Efendim?
Biz ayrıldık mı Fırat?
Yo. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Bir haftadır defalarca aradım ben seni. Telefonlarıma neden cevap vermediğini ben bilmek istiyorum.
Otursana.
Bak Fırat, ben net şeylerden hoşlanırım. Anlıyor musun? Ve bir haftadır neden benden kaçtığını, neden benimle konuşmadığını ben bilmek istiyorum.
Lodos'tandır. Geç. Otur lütfen.
Ya kızım çok tatlı. Biz günlerdir evden dışarı çıkmıyoruz. Oturuyoruz bütün gün televizyon izliyoruz kucak kucağa. Mutfağa giriyor. Bana böyle özene bözene yemekler yapıyor. İnanamazsın ya. Bildiğimiz tam bir ev erkeği oldu. Narin bak böyle keyfi çıkmıyor. Ben sana geleyim öyle konuşalım ha.
Canım en ince ayrıntısına kadar anlattın işte, yeter. Hem zaten benim çok uykum var. Gözlerim kapanıyor daha şimdiden. Akşam erken yatacağım, boş ver.
Kapanır tabii. Sen de günlerdir evde oturuyorsun. Otur otur uyuştun yani. Bak ne diyeceğim. Erol Bey aramış amcamı. Demiş bu kıza ne oluyor telefonlarımı açmıyor. Bunca yıldan sonra ayıp değil mi demiş.
Canı cehenneme. Sermet'i benim üstüme salarken düşünecekti.
Ya belki adam tehdit etti Erol'u. Yani adam bizi utanıyor söyleyemiyor. Nereden biliyorsun? Sanki biz gıgımızı çıkarabiliyoruz herifin karşısında.
Üf, tamam ya, neyse ne işte. En kısa zamanda başka bir iş bulacağım zaten, boş ver.
Ha dur dur büyük haber. Kızım bizim kuşlar barışmış. Günlerdir o gece kulübü senin, bu restoran senin gezip duruyorlar. Dün gece de Fırat'ın genel müdürü Naim Bey bunları yemeğe davet etmiş. Irmağı görmen gerek. Annemden kalan incileri taktı takıştırdı, sürdü sürüştürdü, koşa koşa gitti yemeğe. Bir haber alamadım daha sabah da işe gitti fırladı tabii. Artık akşam gelince alacağım dedikoduları. Narin. Şşt, uyudun mu sen?
Ha? Dalmışım seni dinlerken.
Dalmışsın. Vay, artık ben konuşurken sen dalıyor musun orada?
Denizciğim, bak canım, 55 dakikadır anlatıyorsun zaten her şeyi, tamam mı? Hadi biraz yarına da kalsın, konuşuruz daha. Benim gerçekten çok uykum geldi. Dayanamıyorum artık. Hadi ne olur.
Tamam.
Irmak ne olacak? Irmak ne olacak?
Irmağa ne olur? Irmak gibi kadınlara hiçbir şey olmaz. Ne olacak? Asıl soru Narin'e ne olur?
Bu Mehmet kıza aşıkmış başkanım. Tetkik ettim. Ama pek genel evde düşüp kalkma meselesi değil bu. Hakikaten bir kıza sevdalanma mevzu. Ama abisi kızın izini bulunca ip kopmuş.
Her ne? Ne olacak peki? Düzelir mi olan?
Vallahi tetkiklerini yaptırıyoruz. Eğer bir araz kalmazsa bir iki aya sahalara döner.
Düzelirse problem kalmaz. Bana maliyeti bir şey değil. Birkaç ay bekleriz. Hem şimdi sokağa atmak olmaz zaten. Kulübün çocuğu ne de olsa o kadar yatırım yaptık.
Ben geldim.
Ya nereden çıktın oğlum sen?
Ya sınavlara çalışamıyorum baba odaya.
Tabii her gece bir kulüpte sabahlarsan.
Ne haber İstanbullu?
Vay abim. Bakıyorum yine çakı gibisin.
Çakı. Da kör çakı. Heh.
Eve uğradın mı?
Yok baba, beraber gideriz diye düşündüm.
İyice kötüledi. Seni görmek iyi gelecek. Hocam hastaneye uğrayıp çocuğu görelim.
Olur başkanım.
Ne oldu ki?
Şu bizim Mehmet Yılmaz yok mu? Genel evde kurşunlanmış. Bacaktan hem de.
Ne diyorsun baba ya?
O kadara yatırım yaptık çocuğa. Yazık oldu. İyi paraya satacaktık oğlanı.
Ne yani, futbol hayatı bitti mi şimdi?
Yok öyle demeyelim. Tedavisi sürüyor. Bakacağız.
İyi. Ben de geleyim o zaman.
Tamam.
Girebilirsin kızım, bitti benim işim.
Tamam.
Narin. Başkanımla abini ziyarete geldik. Müsait mi?
Tabii, tabii.
Siz az durun gençler. Biz biraz konuşacağız Mehmet'le.
Başkanım.
Yat ulan yat, yat.
Babam galiba biraz Mehmet'e fırça atacak.
Bunca yılın emeğini görüyorsunuz değil mi başkanım? 5 dakikada bunca yılı heba etti.
Geçmiş olsun.
Sağ olun başkanım.
Dur bakalım Necati Hoca. Bir de çocuktan dinleyelim hadiseyi. Hocan çok kızgın Mehmet. İstemem ben böyle topçu takımda diyor. Ne yapacağız?
Telafi ederim başkanım. Allah nasip ederse takıma dönersem telafi ederim.
Başkanım, ben o kızı görmeye gidiyordum. Dışarı salmıyorlardı. Gizli gizli konuşuyorduk, buluşuyorduk. Sevdalıydık biz birbirimize başkanım. Ben nereden bileyim böyle olacağını? Bilemedim başkanım, ben nereden bileyim?
Tamam ulan, tamam, tamam.
Okul nasıl gidiyor?
10 güne sınavlar başlayacak, burada çalışacağım. Sen nasılsın?
Kötü işte. Yani bu vurulma olayı kötü oldu.
Burada mı kalıyorsun hep?
Yo, Şadiye ile nöbetleşe duruyoruz. Cumartesi ya ondan.
Kaçta uyuyor abin?
Bilmem. İlaçlardan falan 9'da uyuyor.
Hı. Akşam aşağı insene. Arabayı park ederiz, biraz parkta dolaşırız, ne dersin? Hı? Ne haber Babür abi?
İyidir Fırat. Geçmiş olsun Narin. İstanbul'daydım da bir iş için. Annem aradı, hemen geldim. Ben Mehmet'i bir göreyim.
Babür abi, içeride kulüp başkanıyla Necati amca var da konuşuyorlar.
Sen istersen sonra gel abi.
Öyle olsun. Gerginlik çıkmasın diyorsun ha? Hikmet Baba bizi kapının önüne koysa da her zaman baş tacıdır. Çok iyiliğini gördük. Sen iyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı? Karnın falan aç mı?
Yok Babür abi, yedim sağ ol.
Mehmet'in canı bir şey istiyor mu? Böyle kuru yemiş meyve suyu falan alayım mı?
Yok, hiçbir eksik yok sağ ol.
Derslerinden geri kalmıyorsun değil mi?
İyi, Şadiye ile işte nöbetleşe şey yapıyoruz. Hani cumartesi ya ondan.
Ben gidip bir şeyler alıp geleyim.
Ne oluyor ya? Nereden tanıyorsun sen bu adamı?
Bizim mahalleden karşı komşu.
Hı. Sen uzak dur ondan. Ben onun ciğerini bilirim. Babamın adamıydı o. Yaramaz herifin tekidir. Babam geçen sene kovdu onu.
Öyle mi? Çok iyi insandır aslında. Yani öyle kendi kendine mahalleyi koruma huyu var işte.
He, koruyor. Onun sahip çıktığı şeyleri ben bilirim. Öyle senin etrafında dolaşıp kafasını kırdırtmasın kendisini bana. Ne? Ne gülüyorsun ya? Çok mu komik?
<laughs> Ya komik biraz.
Şimdi ben sana sorarım akşam aşağıda. Komikmiş.
Hadi göreceksen gör de gidelim. Arabada bekliyorum.
Yürü. Bu ne hali oğlum ya? Geçmiş olsun.
Bir Narin mi kaldı lan? Onu da Balıcan'la mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.